Nvidia'yı konuşacağız tabii ki. Nvidia çünkü dört trilyon market değerine ulaşan ilk şirket oldu. Bu değişime ayak uyduran, ihtiyaçları anlayan, teknolojiyi yakalayan şirketlerle olabiliyor. Yani bakın Microsoft, Apple'ı falan hep solladı. Şimdi bunu niye söylüyorum? Bu tarz market cap'lerin lideri ve öncüsü eskiden Apple'dı. Apple yapay zeka teknolojisi çok ayak uyduramadı. Evet, bir şeyler yapıyorlar yapay zeka tarafında ama gerçek anlamda bir boşluğu doldurmak diyoruz biz girişimcilikte, hani fill the gap derler. O sektördeki boşluğu Nvidia doldurabildi. Yani buradan ekmeği şu anda en güzel, buna ayak uydurabilen, vizyonlu bir şekilde çağı yakalayan şirket Nvidia oldu. Dolayısıyla da bu şirketi yakalayanlar, buradaki değeri yakalayanlar da zengin olmuş oldu dolayısıyla. Yani yatırım yaparken ihtiyaçları anlamak ve bu ihtiyaçları karşılayan şirketlere ortak olabilmek çok önemli. Hani diyoruz ya yapay zeka büyük geliyor. İşte görüyorsunuz Nvidia büyük geliyor ama bu ne ilk ne son olacak. Önümüzdeki dönemlerde farklı Nvidia'lar göreceğiz. Tabii ki Nvidia olacak şirketler göreceğiz anlamında demiyorum ama onun gibi yapay zekadan çok ciddi ekmek yiyebilen, bu sektördeki boşluğu doldurabilen, insanların hayatını değiştirecek çözümler getiren şirketlere de tanıklık edeceğiz. Burada yatırımcılık alanında yapay zekanın sorun çözebileceği, yapay zekanın hayatları değiştirebileceği iyi şirketlere yatırım yapmak lazım.